Niye böyle şey olmuşsun kız, küçücük kızlara benzemişsin. Buralarda kırmızı yapsaydın.
Yapayım.
Ya yaşını küçük göstermek için her şeyi yapıyorsun ya. Her şeyi yapıyorsun ya.
Bizi bizden başkası yıkamazdı değil mi?
Tabii. Bak.
Günaydın.
Günaydın aslanım, ne haber? Anlat bakayım. Günü nasıl geçti?
<laughs> Sümük. Ay.
İnsan bir geçmiş olsun der. Hıyar.
<laughs> Burada. Iıı.
Hastayım. Bir tane çorba yapanım yok. Bir tane.
Of hep aynı yerden ya. Gerçekten yani.
Ne aynı yer?
Yapsa istemezsin ki gelip bunu çünkü söyleyemeyeceksin artık.
Nasıl yani?
Çorba yapma ne olur, akşam yayında bir çorba yapanım yok diyemeyeceğim.
Ya ne alakası var? Yalan söylerim. <laughs> Olsun da yalan söyleyeyim. Yapsınlar da bir çorba, yalan söyleyeyim şurada.
Aklama bilo beni de aklatacak.
Allah seni kahretsin. Sen ne anlarsın ya? Sen ne anlarsın?
Bundan sonra yeni adım hıyar.
Hıyar mı?
Hı.
Abi çok tuhaf bir kızsın sen ya. Hiç küçükken böyle bir anın oldu mu?
Nasıl?
Öyle yumurta yapıp falan birine yolladın falan.
<gasps>
Ne oldu? Ha gerçi senle biz çok farklı bir çocukluk yaşadık değil mi? Doğru. Benim sana bunları söylemem zaten.
Sıranın altına sürüyordum.
Nereye?
Sıranın altına.
Allah seni kahretsin. Ne kadar iğrenç bir kızsın ya.
Yediğim bile oldu.
Yalan söyleme.
Yemin ederim yemiştim. Ama sonradan çok iğrendim.
Ağzının tadını nereden
Afiyet olsun yazıyorlar. <laughs> Midem.
bildin ha sen bu yayınlarda kendini? İlk sana hediye attım.
Hangi yöne doğru?
İlk sana hediye attığım günü hatırlıyor musun? Arkada 85 bin tane kitap vardı.
İlk bana ne attığın gün?
Hediye attığımda.
Ne hediyesi ya?
Yapmıştım Mef Mef, sen de bile Mef kim ya?
Niye öyle yapıyorsun?
Tanıdın mı Mef'i? Aslanım!
Tanımaz olayım. <laughs> En azından hayran olurduk tanımasaydık.
Bir şey diyeceğim, böyle hiç hayatına bir şey koymadın mı?
Sen mi?
He.
Çok şey koydun, deli misin?
Yani sen de bana koydun hayatıma bir şeyler.